Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Poppy Playtime Chapter dörtte beraberiz arkadaşlar. Bakalım oyunumuzu oynayalım ve oyunda ne olacağını görelim. Bakalım arkadaşlar bugünkü videoda ne var? Bir sessiz oluyoruz.
Doey the Doughman!
He's stretchy, he's gummy, he's squishy, he's funny. D O E Y. He's silly, he's gooey, he's sticky, he's gluey. D O E Y.
Look at all the colors.
So many toys in one. Triple time the friend and triple time the fun. D O E Y. Love until the day that you die.
Call the number on screen and order your Doey today. Order now while supplies last. Shipping and handling costs may vary. Do not ingest Doey or any products in the Doey Dough box.
What's the time? This one, this one. I don't open this one. I knew it. This is the one I wanted.
There's a card too, dear. Open the card.
<gasps> We're going to the Playtime Factory?
That's right, honey.
Yeah!
Jack, don't wander off. Stay right here with us. He's not listening to a thing I say, is he?
Not even a little bit.
Shut down the machine! Everyone shut down the machine! Do you hear me? Somebody shut off that camera!
Evet arkadaşlar, Poppy Playtime Chapter dörde hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bizi bu oyunda neler bekliyor, hep beraber oynayıp görelim. Bakalım, haydi başlasın oyunumuz. Abi Poppy Playtime Chapter'ın şu anki arkadaşlar en son oyunu bu arkadaşlar. Arkadaşlar beşi de bekliyoruz. Yani beşte bakalım ne olacak gerçekten ben de merak ediyorum. Yani umarım yakın zamanda çıkar. Yani umarım çıkar da oynarız ya.
No, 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 no!
Evet.
Hold on, Kissy. I'm coming!
Arkadaşlar en son
Go on ahead. Don't wait for me.
evet.
I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Evet, en son arkadaşlar Kissy Missy'ye galiba birileri saldırmıştı arkadaşlar.
Not because of...
Şu anda Poppy arkadaşlar onu kurtarmaya gidecek.
because of me. Just
Dur bakayım. Tam Asit mi de gelecek mi?
be careful. Down here, it's...
Yanıma düştü bu arada.
It's not like anything you've seen above.
Evet.
It, it's not trying to hide what it is.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Poppy'nin arkadaşlar göz bebeklerini gördünüz mü?
It's hell.
Şeylerini, yanlarını.
And Playtime wanted it to be.
Ee, ilk başta arkadaşlar böyle değildi. Galiba bir sorun var.
But we have allies down here.
Get to them.
Hadi bakalım gidelim. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi dur. Şöyle koşalım. Evet tamam, hızlı bir şekilde koşalım arkadaşlar.
No time to save the orphans.
Evet. Poppy Playtime Chapter dört. Bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Hop. Hoppa atladık. Şuradan pilimizi alalım. Bu çalışıyor mu ya?
Hi, I'm Crafty Corn.
Crafty Corn. Evet arkadaşlar. Crafty Corn'a tanışmış bulunmaktayız. Yani Chapter üçten. Şimdi. Ah tamam buradan. Hadi başlıyoruz. Hadi başladık mı? Şimdi, şimdi, şimdi. Burada bir şey yoktu galiba. Yanlış hatırlıyorum. Girdim baktım bir de burada bir şey yok ya. Hızlı olalım arkadaşlar. Hız bizim işimiz. Hızlı olmamız lazım. Speedrun tadında olsun. Aa, nereden gidiyorduk? Ha şuradan. İkisini bir çekil bir zahmet. Hadi koş. Ya kalk hadi, rica ediyorum kalkar mısın? Hayır. Tamam ölmedik. Bir daha. Hop. Hayır burası da değil. Hızlı oluyoruz arkadaşlar. Hız iyidir. Niye hızlı oluyoruz? Çünkü daha çok video çıkartmak için. Bakalım. Bir bağırtı var arkadaşlar. Bunun ne bağırtı olduğunu bilmiyorum. Yani buradan mı gidiyorduk? Hayır. Ben bayağı bir unutmuşum bu oyunu ya. Ha şuradan. Evet. Arkadaşlar hani bir şey var ya, köprüye bakan da yani köprünün yıkıldığını görüyorlar da. Orada köprüyü göremiyorlar diye. Öyle, aynı ben de öyle oldum ya. Hadi açarsak bunu oyalarız. Yani burası mühürlendiğine göre demek ki burada bir şey var yani. Arkadaşlar burası ölü oyuncaktan olduğu yer arkadaşlar. Burada bayağı bir oyuncak ölmüş ya. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Miyav. Ne miyav ya? Ne oluyor? Beni birileri takip ediyor. Kapı kapanıyor bu arada ya. Tamamdır be. Kapansın. Ne oluyor? Bana racon mu? Siz hepiniz, ben tek. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Durun durun durun, yapma yapma, tamam tamam. Yapmam ha. Dokanmam bana. Hayır. Vurmam bana. Aa gittiler ya. Senin vurabilirim belki. Şimdi tamamdır, şuradan geçtik. Evet. Ha tamam. Şu lazım. Hop bir. Bu da ikincisi. Şuradan koşalım. Hmm.
Tamamdır. Şimdi Ollie.
Hey, it's me again, Ollie. I wanted to... Uh, I wanted to talk to you. Before you go inside, I mean.
Aa, şunu alalım.
Everything you've seen out here, piles, the dead, they all came from inside.
Hızlı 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 hadi. Bu ne? Alalım.
Believe me, everything Poppy said about this place is true.
Şuradan da geçiyoruz.
It's hell. But she also hasn't seen it like I have.
Şu, aa tamam bu şey değilmiş.
It's worse now.
Neredeydi? Ha, şurada.
Worse than ever.
Tamamdır, başladık.
Just try to stay safe.
Hadi gidelim.
Don't let your guard down for even a second.
Evet arkadaşlar, Oli daha konuşmaya devam ediyor. Ben burayı bitirdim bile.
I'll try to help you when I can.
Şimdi arkadaşlar trenle gidiyoruz. Aa, şu bilgimi çekti ya. Parlayan bir tek bu var ya. Şu bana dönecek gibi hissediyorum. Acaba döner mi? Bir durduk. Ha, bu şeymiş. Evet arkadaşlar, şu an Doctor'la. Aha, The Doctor.
Now what's this?
Arkadaşlar bayağı be- beğendiğim karakterlerden biri ya.
Do I feel something squirming its way beneath my skin?
Yani böyle kendini beğenmiş, böyle akıllı, akıllı havasında, çok akıllı yani.
An invasive foreign little germ.
Akıllı, akılsız sanmayın. Havalı bir karakter arkadaşlar yani, beğendiğim karakterlerden biri.
After all this time.
Kendini beğenmiş.
Ah, but I see.
Hoş yani.
You.
Uyu.
Well, little germ, let's make a game of you.
Abi çok havalı ya. Bir de böyle aksanlı konuşuyor ya. Aksanlı aksanlı.
You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here, but by the barest skin of your teeth.
Ben havalı yani, havalı buluyorum karakteri. Hı.
There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours.
Baksana şuna ya. Oba.
There are no places you can hide. Not from me.
Evet arkadaşlar, şu anlık başlayacağız. Hadi bakalım, bir bitse bir uyansak başlayacağız tekrardan. Şimdilik iyiyiz ya. İyi gidiyoruz. Devam edeceğiz oyuna. Şu an tren gene kaza etti. Zaten bir treni binmeye gelmeyelim yani. Evet arkadaşlar, güzelce şuradan çıkalım. Çıkamadım. Çıktım. Hoppa. Koş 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 koş. Oturalım. Evet.
Şuradan kapı açılsın. Açıldı. Hadi gidelim. Şuradan gidelim ya. Şimdi, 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 şimdi. Hadi koş bakalım. Sakin ol, sakin ol, relax. Al işte. Oyuncak. Aa, arkadaşlar nereden gideceğiz? Şş, şuradan gideceğiz. Çok çabuk oyuncaklar delileniyor bu arada. Oyuncaklar çok kızgın. Aç, galiba hep oyuncaklar hepsi aç kalmış ya. Saldıracak birilerini arıyorlar. Çekilin şuradan. Catnap'ın oyuncağı arkadaşlar. Burası değil. Burası değil. Ama neresi? Hmm. Şuradan açalım da şunu. Tamam. Oradan açılıyor. Hadi gir. Bir. iki. Üç. Tamam. Hadi koşuya başladık. Şurada bir emanetimiz vardı arkadaşlar. Onu alalım. Şu, şuraya oturamıyorduk ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ölü bir insan. Kötü. La buraya.
The subject's scams for an advantage.
Aa, bu ne? Ha. Arkada biraz biraz sıkıntıya uğrayacağız.
They appear lost and disoriented.
Farkında olduğunuz gibi.
Breathing is indicative of fear, and rightly so.
Abi şu doktor arkadaşlar bayağı zeki bir karakter. Şu an bizi arkadaşlar araya aldı.
Let's test the response to said fear.
Let's test res.
Push into action.
Hayır hayır, kapı kapılar kapanacak. Kapılar kapanacak, istemiyorum. Kapılar kapanmasını istiyorum. Abi hemen de ölüm, hemen de ölünmez ya. Kapat şunu. Tamam ben niye zıplıyorum? Abi oyuncaklar beni de kendine benzetti. Abi bir dinlemem lazım. Çok yani beni yoruyorsunuz siz. Kapılar açıldığı zaman sıkıntıya uğruyoruz ya. Tamam siz oyuncaksa ben niye zıplıyorum yani? Hayır yeter. Yeter, uzatman, uzatman, uzatman. Abi tamam bitsin gari ya. Abi yapma bana. Bana böyle şeyler yapma. Ya yar. Niye bitmiyor bu? Headshot attım bu arada. Galiba bitiyor. Hayır hayır.
Ya hayır ya. Oo.
Thank you.
Oh. Ya abi öldürse öldürürdü ya. Neyse arkadaşlar, iyiydik, iyi kurtardık ya. Yani olayı iyi kontrol ettik. Devam edelim. <laughs> Kaçamaz ki, kaçamaz ki. Kayboldu. <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Bakalım. Haydi bakalım, açıldı. Aa, şuradan geç, tamam. Açıl kapı. Arkadaşlar buradaki şey... Aa. Bu adı, bunun adı neydi? Yarmani. Yarnaby. Şimdi sel diyor arkadaşlar. üç iki beş beş üç iki beş beş üç iki beş beş. Tamamdır. Kolay bir şifreydi ya. O kadar zor bir şifre değildi bu arada. Evet. Şu kapı açına gidelim. Açıldan gideceğiz arkadaşlar. Haydi başladık. Ne oluyor? Evet. Burası kapı. Burada mı gideceğiz acaba ya? Hayır. Hayır. Adam şu kapıdan geçti. O koca kapıyı görmedim gene ya. Şimdi. Heh. Kır. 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 Hadi. O arıyor arkadaşlar. Ya, yanlış el, yanlış el.
Hear me? Too much interference.
Tamam, doğru el.
Make your way to
Kapı açısına gidelim ya şuradan. Şuradan gideceğiz.
Doctor is.
Yine kapı kapalı. Tamam. Bakalım. Tamam, kapı açıldı. Şimdi bayağı kötü ya. Yani devam ediyoruz. Şundaki kartı alalım. Neredeydi bu? Şu muydu? Ah şu şu. Tamamdır. Abi biz bu arada var bayağı bilgi biliyoruz ha. Burada büyük bir saldırı olmuş. Her taraf çok kötü durumda. Her taraf kan revan içinde. Vay. Vay vay vay. Evet. Hadi bakalım. Şimdi hadi bakalım. Açılırsa gideceğiz. Ha tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Kapı açıldı. Şşş. Bu diye tahmin ediyorum ya. Hadi dostum. Hadi dostum.
Aha. Acaba nereden gideceğiz ya? Şurada şikayet bu olabilir mi? Tamam, şuradan gidelim. Harika.
Don't fight.
Al işte.
Fighting only makes it work quicker.
Tamam ya. Ulan doktor. Çok zekisin. Bir şey diyemiyorum daha. Abi yani doktorun arkadaşlar hareketleri, yani konuşma tarzı falan bayağı insan etkiliyor. Yani, yani etkileyici bir arkadaşlar. Zeki bir insan. Aç, açılırsa gideceğim bu arada. Ha. Şuradan mı gideceğiz? Hayır. Abi gideceğimiz yer önemli ya. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar halüsinasyonlar görmeye başladık. İşler sıkıntıya biniyor. Hadi dostum. Hadi dostum, yapabilirsin. Evet. Hadi koşuya devam, koşuya devam, koşuya devam. Şu. Aldık. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Bayağı bir halüsinasyon görüyoruz bu arada ya. Abi değişik yerlere mi gittim ben ya? Müsaade ver bana. Abi işler zor. İşler bayağı kötüleşiyor bu arada ya. Şunu bir kapatalım. Ay. Açılsın kapıda gidelim ya. Birazcık olsun düzeldik. Ama yani gene kötüye gidiyoruz bu arada yani. Nereden gidebiliriz? Ha şuradan şuradan. Kapıyı görememişim. Vay be. Ha biz kapatsana. Cage. Bir şifre daha Cage. üç üç altı dört iki üç altı dört iki üç altı dört iki Ava. Açtık mı? Ha, tamam pardon. Bak bir anda hepsi kaybolacak bak ha. Ulan şu teknolojinin gözünü seveyim baksana. Abi bu gaz var ya bu arada zehirliydi ya. Şurası kırılsa gideceğiz. Haydi. Tamamdır. Haydi gidelim bakalım. Hop. Evet. Şuradan hızlı bir şekilde baya, bayağı hızlı gittik ha. Devam ki. Evet arkadaşlar, oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyidir. Şuradan şunu. Bu ne? Burada bir şey olacak gibime geliyor ya. Hah tamam hatırladım. Bir gelsin şöyle. Uy çok hızlı geldi. Çok hızlı geldi. Tamamdır. Bir yer tamam. İkinci yere geçelim.
Çok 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 hızlı oldu. Evet arkadaşlar hallettik burayı. Hadi bakalım yeniden yapalım. Bir yer tamam. İkinci yer tamam. Kapı açıldı. Harika. Ee, şimdi ne yapacağız buraya geldik de? Aa, şunlarla mı uğraşacağız? Hayır. Şu an kapının açılmasını bekliyoruz. Haydi haydi haydi. Tamamdır. Evet. Doğru yerdeyiz değil mi ya? Bak yanlış. Yanlış. Burası yanlış yer. Üçüncü yer olabilir bak şurası. Evet oyun kaydettiğine göre doğru yerdeyiz.
You know, I never thought I'd see another like you.
Evet doktorlayız şu an. Bakalım ne diyecek bize.
A human?
Biraz dinleyelim ya. Ya biraz dinleyelim.
Certainly not an employee like you. But something makes you different. I can tell that much. Though I can't say what exactly that something is. Not yet. The others you faced, one one seven zero, one one eight eight, one two two two. Been there, done that. Let's try our hand at something a little different. Oh, Yarnaby.
Evet arkadaşlar şu an Yarnaby ile beraberiz.
Please, do keep making this enjoyable for me.
Abi. Abi Yarnaby doktor dinliyor arkadaşlar.
Taking
Saldırıya saldırma diye. Yani bayağı evcil bir köpek arkadaşlar. Kedi mi ben de çözemedim. Aa benim şey... Neye ihtiyacım var? Ha, enerji var burada. Şu mu? Hayır. Hop. Bu mu? Bu da değil. Şu mu? Hayır. O zaman şu. Niye açılmadı bu? Şu mu? Tamamdır şuymuş. Evet arkadaşlar hadi başlayalım bakalım görevimize. Şu an Yarnaby'den kaçacağız. Yarnaby bayağı iyi bir karakter. Hay iyiyiz be. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şu an görevimiz Yarnaby'den kaçmak. O ne lan? Oğlum ne oluyor oğlum? Aha Doi. Avvat. Ben şuradan gideceğiz ya.
Hayır, burası değil. Oh my god. Yarnaby. Git orada ateş var, git oyununa oyna bak. Burada ateş var, hadi git oyna. Psst. Ben de ateş ediyorum. Belki niye beğenmiyor bu? Ha. Yarnaby. Abi çok iğrenç bir yaratık ya. Çok korkutucu. Çok korkutucu arkadaşlar. Ben nereye gideceğim şu an? Ben yolumu şaşırdım. Abi adam var ya, parçalar bu ha. Görmedik pençelerini. Çok. Ha orada. Onu aldık da biz bunu nerede okutacağız ki? İyi kurtardık ha. Ben nereden gideceğim ya? Yarnaby. Abi Yarnaby bayağı sakat ya. Felaket. Abi aslan kırması gibi hayvan ya. Hayvan mı oyuncak işte. Abi çok fena. Parçalar bu adama. Şuradan kaçmak lazım. Aa evet. Evet arkadaşlar, şu an speedrun yapacağız gene. Yani evden kaçma challenge. Bakın ardımız takıldı. Şu yaratığa baksanıza be. Abi çok felaket bir şey bu ya. Abi benim arkama bile bakmam lazım normaldir. Niye baktım? Hayır, ölmek istemiyorum. Ardımı bakmak istemiyorum. Kapat. Acaba kapıyı kırar mı ya? Ben onu merak ediyorum. Lan kıramadı. Demek ki bu kadar güçlü değilmiş ya. Kalıbın adamı değilmiş arkadaşlar. Ufacık bir kapıyı bile kıramadı. Ama beni parçalamaya yetmeye gücü var arkadaşlar. Ona göre yani ona göre bir şey yapmayalım. Şimdi nereden gideceğiz? Evet arkadaşlar, şu an oyun kaydetti. Bakalım. Şuradan gidelim ya. Açıldı. Aha da. Evet. Aa, Pinosaurus.
Pianosaurus arkadaşlar bu. Bayağı güzel arkadaşlar tasarımı. Baksanıza. Hoş bir karakter. Vay be. Abi. <laughs> Abi acaba buna böyle kim zarar verdi?
Now that hit the spot. I haven't eaten in weeks.
Abi bu nasıl bir karakter böyle ya?
Hiya there, pal. Don't worry, I won't eat you. <laughs> I'm Doey.
Abi Doey.
I was told to expect you. This way, follow me.
This way follow me. Harika. Arkadaş bizi takip et diyor. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar oyuna son verelim. Yani tadına bırakalım. Yani son verenlerin birinci bölümünün sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir oyun arkadaşlar. Devamı gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle video görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize iyi günler. Bay bay. Güzel bir oyunda arkadaşlar. Tabii ki de oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.